Yani kadının örtünmesinden maksat nedir? Maksat, o kadının yabancı erkekler arasında yoldan giderken veya bir vesileyle işte efendim bir şey alıyor, bir şey ediyor, mecbur ekmek aldı diyelim. Bu kadını gören genç midir, yaşlı mıdır? Güzel midir, çirkin midir? Bunu bilmeyecek. İslam'ın emrettiği tesettür budur. Sen bunu temin ediyorsan et, istersen çuvala gir. Beni alakadar etmez. Ama cicili bicili renkli başörtülerle, işte efendim erkekleri daha ziyade celbedecek efendim kılıklarla, kıyafetlerle, eteklerle, döpyeslerle, mantolarla, paltolarla böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Hani genç bir yaşlı mı anlaşılmayacak. Şimdi var mı öyle bir tesettür? Şu başı kapalılarda böyle bir tesettür görüyor musunuz çoğunda? Görmüyoruz. Onun için bütün şeyler o vaziyette bir de diyor ben başörtülü çalışıyorum erkeklerin içinde. Başörtülü çalışıyorsun erkeklerin içinde. Fakat senin genç misin, yaşlı mısın, güzel misin, çirkin misin anlaşılıyor mu? Anlaşılıyor. Buna caiz diyen hocanın alnını karışlarım.